Ay yok paralarım. Ay gene mi soyuldum yoksa? Hii! Ah, kostik herif.
Ha?
Nerede paralarım ha?
Ne parası be?
Yoksa paraları alıp sen böyle kadınlarla Umre'ye mi gittin ha? Ah Kudüs'e yetiş oğlum yetiş. Ay üzerime gün suları döküldü. Ah ya.
Ne oluyor ana, ne var ya?
Ah, Sütyen Bank'ın bugün böyle yıllık karını açıklayacaktım ama paralar eksik çıktı. Noksan çıktı. Ah!
Dur be kadın ya, cır cır cırlama ya, Allah Allah. Parayı ben veriyorum sana, niye geri alayım ya? Bu Cevahir yeniden seni hacılamasın.
Yo, benim gavur oğlum yapmaz öyle. O yapsa gider hepsini alır. Sonra da babaanne ben o paraları aldım derdi. Senin gibi Umre'ye gidip de gitmedim demezdi. Ah paraları.
Oğlum bak şu ananın yine ya. Bunun gözü göz değil, budak deliği. O parayı görmez, beni görür sadece. Bak şuna hadi.
Dur ana bir bakayım şuraya, dur ya. Al işte.
Paralarım, paralarım.
Burada paraların.
Ya.
Paralarım, paralarım, paralarım.
Durup dururken babamın da günahını aldı. Şimdi paranın bereketi kaçar ha.
Ya Hafize git yatır şunları bankaya. Allah Allah, öyle sütyen baktı mandırayı da anlamam ben. Nedir bu ya? Baksana sinirden gerginlikten abdestim kaçtı be. Öf! Hay!
Ana, babam haklı vallahi. Ya götür şunları bankaya yatır. Hatta ben senin de olsam iki bankaya yatır. Tabii gelenek bozulmaz.
Nazan sen bakma. Genç kadın çocuğunu düşürüyor. Allah muhafaza sen de etkilenirsin falan.
Ay bu kaçıncı ya? Ay ne biçim dizi oldu bu böyle? Borsadan bile etkilenseler çocuk düşürüyorlar ya.
Ya bir susun ya. Hiçbir şey anlamadım ha.
Ay görüyorum talihsiz kızım. Ay düşürecek şimdi çocuğum. Ay kızım tut kendini azıcık sık sık.
Ana! Ana! Vay ben nerelere gidem Diloy Diloy. Vay o kızın yerinde ben olaydım.
Açık denizlere yol olaydı.
Ne oldu oğlum yine? Yelpazen mi genişledi ne? Allah Allah.
Ya dizi mi dokundu buna? Ne oldu ya? Allah Allah.
Kusura bakmayın benim biricik geniş aile. Benim gözüme öpek öpek cisim kaçtı, ben ondan ağlıyorum. İzninizle ben gideyim. Çok affedersiniz, çişimi edeyim de. Gözüme giren oradan çıkar zar.
Oğlum babacım babacım oturun ya. Gitmeyin üstüne genç adam.
Ay Mürsel.
Ha.
Biz de çocuğumuzun adını Tarık koyalım mı? Tarıklar çok yakışıklı oluyor.
İyi de ya bizim Tarık yakışıklı olmazsa? Böyle Cemil Tarık gibi boğaz olursa, böyle boğazı hiç durmazsa da çıkı olursa? Ne bileyim yani mesela Prekazi koyalım. Değişik bir isim olur.
Ay değişik bir isim olmasın Mürsel. Normal bir isim olsun. Çünkü çocuğumuz normal olacak.
Kız doğru söylüyor gavur damat. Etrafa koyun bari. Ne biçim öyle isim o? Ha bak Tarık ismi, artist ismi.
Olur mu canım? Yani bence değişik isimli insanlar çok yüksek makamlara geliyor. Ha? Onun için damat haklı. Bence Mirkelam olsun.
Hatta Mirkelam kargo olsun. Bakın benim ismim de değişik. Vücut zayıf ama kafa abaküs. Ben kesin ileride Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı olurum ha.
Oğlum olur mu hiç öyle isim ya? Oldu olacak Ersen ve Dadaşlar koyalım. Bak Tarık güzel, Tayfun güzel.
Ya çocuk artist mi olacak? Bırakın babası koysun adını ya. Allah Allah. Bak bizimkilerin hepsini ben koydum. Hepsi fenomen oldu.
O zaman Şahabettin koyalım.
Burana bakalım.
Ya Şahabettin biraz uzun.
Bence, bakın bence değiştirmeden koyalım. Çocuk değiştir.
Devroka! Devroka! Devroka!
Niye bağırıyorsun Mürsel, ödüm koptu ya.
Nazan buldum. Oğlumuzun ismini buldum.
Ha neymiş?
Coğrafan.
Coğrafan mı? Ay branştan türetilmiş isim koymam ben yavruma Mürsel.
Hemen koyalım soğumadan. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Nazan kıpraşma, ben koyamıyorum ismini.
Ay Mürsel zaten karnıma koyuyorsun ismi ya. Çarpılacağız şimdi, suratımız totomuza dönecek. Allah Allah ya. Hem ezan çocuğun kulağına okunur, kulağına.
Öyle mi? O zaman ben şimdi senin kulağına okuyayım, sen de onun kulağına okursun doğunca. Hop Erdir Mürsel. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Öf Mürsel ya, bağırma kulağıma. Artist ismi olacak ve çocuğumuz artist gibi olacak, tamam mı? Çocuğun adı Cüneyt olacak.
Hadi be.
Cüneyt olacakmış. Alay ederler yavrumla. Cücü derler. Cücüş derler. Cicik derler. Co derler. Coğrafpaşa olsun. Coğrafpaşa. Hem böyle dizi ismi gibi hem de alay konusu olacağına ders konusu olur.
Hayır Mürsel. Artist ismi olacak, Cüneyt olacak. Cüneyt, Cüneyt, Cüneyt!
Hadi be! Bağırttırıyorsun beni. Cüneyt, cü, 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 cü. Ne biçim isim lan o? Nazan uyan. <laughs> İkimizin de hoşlanacağı bir isim buldum yavruma. Mürsel.
Ay Mürsel kendi adını mı koyacaksın çocuğa ya?
Hayır, öğrencimin ismi ya bak 1669 Mürsel Güftara. Adaşım bir öğrenci varmış.
Mürsel artist ismi olacak.
Allah'ım. Kaydediyorum seni not defterime. Nazan Koçak yat sıfır. Da olmaz bu olmaz, şu olmaz. Oldu Hakan Peker olsun. Hop George. Zaten bir daha kadını çocuk yaparsam iki olsun. Ondan sonra kutup ayısı Bedevi'ye demiş ki pişman mısın? Gel.
Pardon hocam, dersinize parantez açtım ama çok önemli bir mevzu vardı. Bir dakikacık konuşabilir miyiz?
Nazan Hanım, ama siz de dersi ikiye böldünüz doğu batı diye rica edeceğim. Koridorda konuşalım. Çocuklar kabak çiçeği olun. Hazan ne oldu dersteyim ya.
Ay aşkım, oğlumuzun adını buldum ben. Hem artist ismi hem de coğrafik.
Ne?
Deniz.
Unisex olmaz. Alay ederler yavruma Ümran Süreyya gibi. Deniz atı derler. Hadi be.
Mürsel Bey.
Ümran Bey. Efendim, oh, ben de tam şimdi sizden bahsediyordum. Diyordum ki ne kadar da şakaperver Ümran Bey. Şaka oldu mu pıt anlıyor. Ben anlayamam mesela. Ben karpuzdan anlarım.
Hoş geldin Nazan kızım.
Hoş bulduk.
Mürsel Bey, karpuzunuzu kırmak gibi olmasın ama okulun kurallarına göre şu anda derste olmanız gerekmiyor mu?
Hocam, benim böyle aniden çok fena bir sancım tuttu. Ben o acıyla okula kadar koşmuşum, gelmişim. Topluma yeni bir öğrenci daha geliyor ya.
Nazan! Madem sancılısın neden koşturuyorsun? Ya sen koştururken çocuğumuz doğsa böyle göbek bağıyla havalansın, üşüse ıslak ıslak.
Tamam Mürsel, geçti işte. Geçti. Ben gideyim artık. Oldu. Deniz iyi, Deniz.
Nazan!
Geri git. Ah.
Ne yapıyorsun ya?
Öpeyim de geçsin. Ama koymayalım çocuğumuza isim isim Nazan. Ben okuldan bir numara veririm ona. Derim ki 1308. Hop hem de Rumi 1308.
Oldu Mürsel. Oldu. İstersen çocuğun adını Bili koyalım ha. Gel Bili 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 diye çağırırız. Allah Allah ya. Allah'ım ya. Millet çocuğuna kral ismi koyar. Biz de neredeyse plaka numarası verip şase numarasıyla kayıt yaptıracağız çocuğumuza ya.
Tutturmasaydın o zaman sen de artist ismi olsun diye. Konuşmuyorum ben seninle hafta sonu. Boz. 2 gün konuşmuyorum. Pazartesi görüşürüz. Hop esen kal. Boz.
Ah, hoş geldin Melek abla, gelsene.
Ha. Hoş geldiniz.
Ben de daha yeni çaman karmıştım. Kimyonlu, ançüezli yeriz beraber.
Yok gelmeyeyim. Şunları sana verecektim Nazan. Benim oğlan için ördürmüştüm. Ama 6 aylıkken düşürdü. Dikkat et kendine bacım. Allah uzun ömürler versin evladınıza.
Amin. Amin.
Sağ ol, sağ olasın. Yazık ya.
Nazan ya. Lan düşme sakın. Kurabiye.